Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, en düşük emekli maaşının 5500 TL taban aylığının düşük kaldığı fikrindeyim. Bu konuda çalışmalara başladık. Bu konuda alternatif çalışmalarımız var, bayram ikramiyesi için çalışmalarımız var, düzenleme konusunda ayrıntılı çalıştım, dedi. Emekliye zam için Bakan Bilgin alternatifli modellerin Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın onayına sunulacağını belirtti. Başkan Erdoğan en düşük emekli maaşı için açıklamada bulundu. Emekli zammı ile taban aylıklar ne kadar artacak? İşte detaylar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in alternatifli çalışması sonrası emekliye zam düzenlemesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunuldu. Bununla beraber Başkan Erdoğan kararını verdi. En düşük emekli aylığı %36'nın üzerinde artışla 7500 TL olacak. Böylece taban aylıkta kümülatif artış %114'ü geçti. En düşük emekli maaşı Ocak 2023 öncesi 3500 TL olarak uygulanıyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emekliye müjdeyi verdi. Erdoğan, en düşük emekli aylığını 7500 liraya yükseltme kararı aldık. Milletimize, tüm emeklilerimize hayırlı ve uğurlu olsun, ifadelerini kullandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, öğle vakti Türkiye Emekliler Derneği'ni ziyaret etti.